Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ı ücretsiz şekilde nasıl yükleyebiliriz? Bunu, bunu, bunu size göstereceğim arkadaşlar bugün. Ee, yüklemesi o kadar kolay ki yani hiç uzun sürmeyecek. Bu videoda sizinle birlikte ben Minecraft'ı kuracağım yani arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi burada işte gördüğünüz gibi Happy Mod diye bir şey var arkadaşlar. Dışarıdan ses geldiği için de üzgünüm. İşte burada o Happy Mod'dan yükleyeceğiz biz. Happy Mod'a Google'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya Happy Mod yazıyoruz. Ve arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Buraya giriyoruz arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi burada e, direkt e, arkadaşlar bakın burada direkt Download yazısı çıktı arkadaşlar. Bunu download diyoruz. Ben de yüklü olduğu için e, işte bakın şimdi yüklü olduğu için şimdi yüklenecek, yüklenmiş zaten. İndir diyoruz. Buradan indir, yine indir diyoruz. Ve indirme başladı ve dosyayı aç diyor. Ben de indirildiği için tabii ki de bunu hemen kapatıyoruz. Happy Mod'a giriyoruz arkadaşlar. Burada virüs yok, kötü amaçlı yazılım yok, casus yazılım yok diyor arkadaşlar. Şimdi değişikliklere giriyoruz ama önce arkadaşlar ayarlara gelin. Uygulamalar. Buradan hemen arkadaşlar Happy Mod'u bulmalıyız. Açılsın arkadaşlar. Açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi Happy Mod'a gelelim. Arkadaşlar Happy Mod işte bu. Buradan geldiğin icaz, icazı izin verildi diyor. İzin verildi. İşte arkadaşlar bir yerde izin verilmiyor. Bakın şimdi bakın göstereceğim arkadaşlar. Ben gerçi izin verdim ama bilim ben izin verdim gerçi ama şimdi bakın buraya giriyoruz. Bu kaynağı izin ver diyoruz. Bilinmeyen uygulamaları yükle diyoruz yani. İzin vermeliyiz bunları yüklemeye. Telefondan yani. Telefonun iznini almayız. Şimdi buraya giriyoruz arkadaşlar.
Gibi arkadaşlar e, burada e, Minecraft'ı falan istediğiniz gibi ücretsiz olarak yükleyebiliyoruz. Minecraft, Car Parking, Roblox, G T A, işte her şeyi yükleyebiliyoruz. İşte bakın arkadaşlar, Minecraft, Car Parking, G T A, işte burada Roblox, hileli versiyonlar yani. Car Parking hileli versiyonu, öyle bir şey yani. Sonra burada Minecraft, işte Minecraft yazıyoruz, tıklıyoruz ve ben indirdiğim için in, kurra diyoruz arkadaşlar, iptal diyeyim. Bakın indirdikten sonra size buraya atacak. Buraya giriyorsunuz. Burada indiriliyor. İndirildikten sonra burada çıkıyor yani. İndirilmesi bitenler. Kur diyoruz arkadaşlar. Yükle diyoruz. Yüklenir arkadaşlar. Yani arkadaşlar eskiden bunu Google'dan yüklüyordular ama o, onu videosunu çekiyordular. Eskiden oluyordu. Ben şimdi ben de böyle yüklüyordum ama artık böyle öyle yüklenmiyor. Böyle yüklenecek arkadaşlar. Böyle yüklemek zorundasınız arkadaşlar. Yani ben artık öyle yükleyemiyorum. Minecraft'ım izin vermiyor yoksa benim telefonumdan mı bilmiyorum ama herkes de öyle yani. Herkese de telefonda öyle yani. Bir kurulsun, ben geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evet, uygulama yüklendi ve Minecraft'ımız artık bizde var arkadaşlar. Bitti diyoruz ve Minecraft'ımızı şimdi göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi arkadaşlar Minecraft'ı gösteriyorum. Getireyim arkadaşlar buraya. O tarafta sayfa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft'ımızı yükledik arkadaşlar. Bu uygulama üzerinden çok kolay bir şekilde yükleme yükleyebiliyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar eğer Minecraft'ta mod veya modları nasıl yükleyebiliriz onu da getirmesiniz, getirme videosunu çekmemi istiyorsanız tam bu videoya beş like istiyorum arkadaşlar. beş like gelirse onu da nasıl yüklediğimi yük, şey, yani göstereceğim. Ve arkadaşlar bu emek, bu videolarda emek veriyoruz ve montajlıyoruz falan. Çok emek veriyoruz arkadaşlar. Ve Minecraft'ımızı yükledik arkadaşlar. Ve sağ olun. Bay bay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bay bay.